Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videodayız. Tanıtım olacak bu da. Önceki videoda dediğim gibi tektim. Erdem falan gelecek demiştim. O da geldi şu an. İkinci tanıtımı çekiyoruz. Erdem merhaba de.
Merhaba.
Merhaba de oğlum.
Cıvıtma ya.
Erdem.
Ben
Yok bir şey. Za.
Ha, bu tanıtım olmadı pek sanki.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizlerle de daha önceki videomda demiştim.
Ötekini getirmedi ama.
Arkadaşlar like gelsin, biraz izlenme gelsin lütfen.
Yok yok, karıyı getirmedi.
Gerçi daha yeni olduğumuz için tanıtmıyoruz.
Oo, aldı, helal olsun.
O kadar yeni zaten.
Bu arada arkadaşlar ben genelde LoL videosu çekeceğim.
Öyle mi?
Bunu da böyle bilin. Peki neden LoL?
He, iyi getiriyor gayrı.
Neden LoL?
Neden LoL? Güzel soru.
Çünkü <laughs> oynamayı seviyorum. Ve fakat bu 27 Kasım'dan önce gelemeyecek arkadaşlar.
Öteki Zehra'yı götüren kadın.
Çünkü Çarık Bandi'de 800 ping'de
Arkadaşlar
Hı.
oynadığım için.
şu an şunu şöyle koyalım.
Ana.
Aha, öldük.
Ha, bakın burada oyunları boş verdi.
Nikahı götüremeden bastı.
Şu Bandicam'la çekiyorum.
Olur mu?
Şunu videom,
Konaktalar ya.
O da konağa geliyor.
çektiğim video. Şu Steam, onunla
Konağa gelmedi o. Mine'nin evine geldi.
He.
indirebilirsiniz şu Unturned'i. Minecraft Launcher'la Unturned.
Peki.
İkisini beraber atarım belki ya. Bu ne lan? Ha. Ay, Erdem'le coşturabileceğiz bilirsek Unturned çekeceğiz.
Hastaneye mi götürmedi?
Multiplayer server falan.
Fakat yani ben fazla Unturned oynamayacağım için benim için sorun yok.
Minecraft Launcher gelir mi? Gelir. Bence gelir. Gelir gelir. Gelir lan.
Ne dedin ya? Ağrı
Aa,
Ha arkadaşlar, isterseniz Skype'dan ekleyebilirsiniz.
İstanbul dedi. Aa İstanbul dedi ya.
Skype adresim şu. Bu. Erdem ekran paylaş, seyirciler seni görsün. Erdem'e mam.
Hani karısı nerede bunu?
Erdem
Karısı vurdu orada tokat vurdu orada karısı.
ekran paylaş dedim sana.
Ekran mı paylaşayım?
Arkadan geliyor arabayla.
Arkadaşlar şu en
İki adam sürüyor ya.
Ha ha ha.
üstte var yani. Bakın şu
Ekran niye paylaşayım oğlum? LoL'deyim.
lan. Hı. İsmail.akıcı5, bunu ekleyebilirsiniz. Nereliyim? İzmirliyim. Yok lan, Aydınlıyım. Konyalıyım. Nereli olduğumu unuttum.
Sen bir daha konuşma kanka.
Konyalıydım. Konyalıydım. Güzel oldu. Konyalıyım. İzmir'de oturuyorum. İzmir Karabağlar. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Erdem'le aynı sınıfa gidiyoruz. Erdem nerelisin?
Bekle.
Evet Erdem.
İyi diyor.
Erdem şu an nereli olduğunu söyledi. Bekleliği.
Hı.
Behleli Erdem. Erdem nereli olduğunu söyle.
Ben yokum.
Arkadaşlar Mount and Blade'i yükledim. Seri numarasını almam lazım da. Yüklemiştim bir ara, sildim yanlışlıkla. Yeniden boşuna param gitti. Yeniden alacağım.
Bu kız bir de Şahzat abim gördüm desene.
Arkadaşlar chat engine ne derseniz onunla Mount and Blade'de adam hilesi yapıyordum. Ama artık yapamıyorum.
Eyvah.
Aslında bakalım Unturned'e çıkma. Unturned'de chat engine işler mi?
Oynamıyorsun İsmail. Bu kadar basit kanka.
Ne?
Hiç oynamıyorsun.
Neyi?
Evet.
Kim ben?
Abi ben bir arkadaşa bakmıştım.
Aha!
Adamlar seni seviyor işte, değil mi?
Sevmiyor ya.
Allah!
He?
Boyuna dolaştı onun şeyinin peşinde.
Unturned'de işliyor hile.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Karşı takım bir tek master taşıyor ya. Yıl olmuş 2014, adamlar hala master taşıyor.
Sen telefon aç işte. Salak.
Ayıp denen bir şey var abi ya.
Boş ver ama. Arkadaşlar bunu daha sonra söyleyeceğim sizlere. Bakarız hemen. Arkadaşlar bu video böyle olsun. Erdem diyecek bir şeyim var mı?
Bu arada şimdi konuşabilirim. Odama bir baskın oldu. Özür dilerim.
Erdem'e baskın yedik.
Şimdi öncelikle ben Hataylıyım.
Hatay İskenderun.
Evet. <clears throat>
Vaa, unutmamışım.
İzmir'in Konya ilçesinde doğdum.
İzmir'in Konya ilçesinde.
Maalesef <laughs> çok kötü bir deyim yaptım.
Gidiyorlar.
Aynen.
Ufak karıyı öldürdü, o da gitsin.
Evet arkadaşlar. İzmir'in Konya ilçesi varmış. Erdem ona ben Karabağlar diyordum.
Konya'da. Ya <laughs> Konak oğlum, konak konak, özür dilerim konak.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kaç yaşındasın lan? Ha? Kaç yaşındasın? Erdem kaç yaşındasın?
12 yaşındayım pardon. Geçen sene
Hmm.
Sağ penta. Penta. Penta.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın, görüşmek üzere.
<laughs> Penta atıyor.
Bir dahaki videolarda like gelsin lütfen. İşte ondan sonra da görüşmek üzere. Gelsin artık lütfen. Böyle bir 200 falan. Beğeni yapın. Beğeni bırakın Allah aşkına, kaydolun ya. Allah aşkına. Tamam mı? Hadi bay bay arkadaşlar. Zorlama yok.
İyi akşamlar.
Beğendiyseniz beğenin.
Öpsün sizi tavşanlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Birazcık ben
Görüşmek.
bir dakika.
Dur lan, şu 6 dakikalık video çekeceğim.
Bir dakika. Tamam İsmail.
6 dakikalık video çekeceğim. <laughs> 6:46 50 dakikalık hadi.
Ne uğraşıyorsun İsmail?
5:50.